Merhaba arkadaşlar, yine beraberiz. Yine bir görevimiz var arkadaşlar. Alacakaranlık kasabasına koş, Kazmer adı altında bir görevimiz varmış. Görevi tamamladığımız için görev tamamlanmış olarak geldi arkadaşlar. Yani sadece bize ödülü almak kalıyor. Tıklıyoruz arkadaşlar Kazmer ismine ve otomatik rota belirleniyor gördüğünüz gibi. Yakın mı? Biraz uzakmış. O yüzden PT binsem çok daha hızlı olur. Yine tıklayalım otomatik rotamıza. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Geldiğimiz vakit devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, Kazmer'i bulduk. Kendisi şu an bir mücadele içinde ve yenilmiyor. Evet, sağlam yumrukları varmış. Neyse arkadaşlar, görev tamamlanmış, görev tıklıyoruz. Evet, veriyoruz. Kimsin sen? Evet, kendimizi anlattık falan. Yola çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu görev bu kadar. Başka bir görevde görüşmek üzere. İyi günler, sağlıcakla kalın.